Bu haberden de marketten içecek çalmaya kalkan birisiyle devam edeceğiz. O habere geçeceğiz. Çünkü bir içecek çalmaya kalktı ve başına gelmeyen kalmadı. Düşe kalka yaptığı hırsızlıkta kameraya bakın nasıl yakalandı.
Bir saat içinde iki kez geldi. İlkinde düştü, ikincisinde çalmaya çalıştığı içecekleri patlattı. Sakar hırsız kameraya Ankara Pursaklar'da takıldı. Hedefinde market önündeki gazlı içecekler vardı ama başına gelenler komedi filmlerini aratmadı. Aynı adrese ikinci kez gelen adamın gazlı içecekler bu kez de elinde patladı. Yine de vazgeçmedi. Giderken başka bir koliyi daha almayı denedi ama onu da yere düşürdü. Market sahibi sakar hırsızın yakalanması için polise başvurdu.